Merhaba arkadaşlar. Bugün biz kardeşimle çok güzel oyun oynayacağız.
Evet çocuklar, oyuna hazır mısınız?
Hazırız.
Kuralları biliyor musunuz?
Biliyoruz.
Su dolu bardakların içinden topu üfleyerek ilerletmeye çalışıyoruz.
Evet.
Ve ilerleterek hangi yiyeceği kazandığımızı belirliyoruz.
Ben yapıyorum. Tamam.
Önce sen mi başlıyorsun Miray?
Evet.
Hadi.
1, 2, 3, 4.
Bravo.
1, 2, 3, 4.
Kinder Pingui'yi aldım.
Sıra.
Hadi şimdi Simay'da.
Ben buraya koyacağım.
Tamam. Hadi Simay üfle. <laughs> Evet öyle üfle. Üfle. <laughs> Simay üfle kızım. <laughs> Bak otur. Otur sen oraya. Oradan kuvvetlice üfle. Hadi. <laughs> Ha gayret kızım.
Nefesi bitecek Simay ya.
<laughs> Simay. Ya Simay üfleyemiyor arkadaşlar. Ay yapamadı. Bak otur Simay. Otur. Buradan üfle. Bak yaklaş. Biraz daha yaklaş. Yaklaş. Üfle. Hızlı. Aa, Simay yapamıyor. Ne yapsak?
Nasıl yapacak o?
Peki ben Simay'ın yerine yarışayım mı?
Tamam.
Hadi bakalım Simay, ben senin yerine yarışıp abur cuburları toplayacağım senin için. Tamam mı kızım? Evet. Hadi kalk bakalım sen.
Senden sırayla yapalım.
Şimdi Simay'ın yerine ben üflüyorum.
İlk önce ben yapayım.
Ama sen üfledin, Kinder Pingui'yi kazandın ya. Şimdi ben bir üfleyeyim bakalım ne gelecek.
İnşallah düşer.
Ah! <laughs> Düştü ya.
<laughs> Bir kere üfleyecek.
Hadi bir daha, şimdi sıra sende. Yapamadım. Bravo, 2 numara. Simay kızım, biz bir şey kazanamadık ya. Oh Simay'ın keyfe bak. Biz burada onun için yarışalım. Hadi bakalım.
Simay hiçbir şey kalmadı.
Bravo, evet yaşasın, 3 numara. 3 numara o muydu?
Evet.
3 numara hayır bu.
Bu iki.
Çikolatalı süt.
Ha.
Getirsen o 4 numaranın bu. Hı?
Bak sana ne geldi Simay.
Hadi Simay, ilk sütümüzü kazandık kızım.
Sıra ben.
Hayır düştü. Kalk sıra bende. Aa mızıkçıya bak ya. <laughs> Yine düştü.
Sen. Gel.
4 numara Kinder Pingui. Yok, Kinder Pingui değil bu.
Ben hangisini ki?
Süt burgermiş.
Gel.
<laughs> Al bakalım. Kinder Pingui sen kazandın. Hadi.
3 numara boş.
Ben
Bir tane daha yapabilirsin. Ama yok bir tane.
Ya bir daha yapayım bari.
Ya hadi yap bari ya mızıkçı seni.
Anne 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 anne.
Hah. Bir kere üflenecek diyoruz Simay.
Anne.
Simay sen ne yapıyorsun? <laughs> Kalk. Hayır hayır. O 5 numara kızım, 4 numarayı kazandık ya bak. Burada.
Sıra sana anne. 2, 3, gel. Hadi üfle. Oley sıra ben.
Olamaz. Çok zor ama bu.
1.
<laughs>
Sıra sen.
Kaç? 2, 4, 5 numara. Biskolatayı kazandık Simay. Biskolatayı kazandım kızım senin için. Hadi gel sıra sende. Yanlış yere koydun mızıkçı seni. Senin olur mu Simay'ın? Hayır aa, nefesimle kazandım ben bunu. Geç bakalım.
Ben de bunu istiyorum.
Hadi bakalım. Oraya kadar uzanabilirsen.
Ama ben oldu.
Süpersin. 6 numara Danino'yu alıyorsun. Sıra bende. Evet başlıyoruz.
Ya da anne benim bu.
Gitti top.
Sıra ben. Benim o. Evet senin. Sıra ben.
Simay onları ben sana kazandım. Simay, <laughs> Miray. Kızım sen wow 10 numara.
Ya hepsini aldı aldı.
Aa Simay sen de aa gitti. <laughs> Hayır öyle olmaz. Oyunumuzu bozma. Çekil bakalım. Harikasın Miraycığım.
Büyük çikolatayı aldım.
Sen benden güzel üflüyorsun.
Ben
Son 4 abur cuburumuz hadi.
bunu istiyorum.
Hadi bakalım. Belki ben kazanırım.
Ya!
Oo! <laughs> Getir buraya. Hayır getir. Ama biz kazandık onu. Miray. Miray olmaz ama. Mızıkçılık yapma lütfen. Gel Simay sana dondurma şekeri kazandım. <laughs> Hadi.
Onu ben istiyordum.
Ya çok zevkli olmaya başladı bu oyun.
Bu benim oluyor.
Hadi bakalım onu kim kazanacak? Ya bir dakika evet bunu çekelim biz en iyisi. Çünkü 1 numaraya koyduk bunu ama zaten 1 numaradan başlıyoruz. Bak dur bekle. Bu 11, 10, 9 numara olsun. Hadi bakalım.
Bir daha yapacağım.
Hadi bir daha yap. Oyunumuz zorlaştı.
Evet annem, onları sana kazandım ben. Ver tamam, artık hakkım bitti. Bırak. Aa. Hayır dur. Başlıyorum. Dur Miraycığım.
Bu.
Olmadı, hayır boş.
Sıra ben.
Çünkü son üçte yiyeceklerimiz var.
Sıra ben.
Hadi. Tamam tamam yeter. Bir kere ya, o zaman ben de yapayım 3 kere 5 kere ver. Aa, gitti.
Oley, sıra ben.
Gitti top. <laughs> Simay, ben senin için uğraşayım burada, nefessiz kalayım.
Ay üstüm ıslandı.
Sen de orada keyif yap.
Eyvah, üstüm ıslandı.
Islanır tabii.
Çorabım da ıslandı.
Gel. Ters taraftan yapma, buradan yap. Bak bunların yerini de değiştirme. Hah.
Ya sıra ben ya.
Hayır hiç kusura bakma, ver sıra bende.
Bunun yeri buraydı. Bunun yeri buraydı.
Ama karıştırıyorsun sürekli yerini, bırak.
Üfle. İnşallah üfle.
Aa, yine boş geldi. Hayır son 3 ya. Boş geldi. Gel bakalım. Dur tamam, ben bir tane daha. Hep sen mi mızıkçılık yapacaksın? Çekil.
Anne, anne, anne.
Dur bakalım. Annem. Tamam bak ben senin için burada çalışıyorum. Dur bakalım, yarışıyorum bak. Aa, çok da güzel üflemiştim. Biraz yavaş olsaydı. Sil kızım sen de oraları hadi. Huu, güzel.
Ya bir daha.
Hadi yap bakalım. Simay sen de oraları temizle anneciğim. Akan suları sil.
Ama yavaş üfleyeyim.
Hadi. Tamam öyle üfle üfleye götür bakalım, yürüt. <laughs> Onu bile beceremedim. Ver. Olmaz, 2 kere yap ama çok mızıkçılık yapıyorsun.
Ya bir kere, bir kere, bir kere.
Bak Simay sen onu bırak. <laughs>
Bibi.
Sen sadece buraları sil bak. Gel. Tamam. Sıra bende. Ben üflüyorum Miray. Ya olamaz, hep boş geliyor ama. Gel bakalım.
Bir daha üfle.
Gel yap hadi, şunu alalım şuradan. Azaldı su. Hadi bakalım. <laughs> Hadi yap.
Bir daha yapayım.
Simay bırak onu.
<laughs> Çikolatayı siliyor. Oh oh, mızıkçılığa bak ya. Tamam, çikolatayı kazandın. Hayır, çikolata vardı. Simay çikolatayı kaldırdı, siliyor. Hadi sıra bende.
Hadi bakalım.
Aa, bir tane daha.
Oy.
Ay tüh ya. İki şansım vardı, onu da değerlendiremedim.
Ben böyle götüreceğim.
Hadi. <laughs> Sil anneciğim, çalış çalış. Oh, siliyor. Ay çok zor olacak Miray bu böyle. Bak aklıma ne geldi. Hayır hayır yok. O değil. Buna gelmesi lazımdı. Bak aklıma ne geldi. Bu böyle olmayacak. Benim nefesim kalmadı artık.
Kaldı.
Çok yoruldum. En iyisi taş kağıt makas yaparak belirleyelim mi? Gel. Bu biskolata. Simay açmış bir de bunu. <laughs> Biskolata için hadi.
Taş kağıt makas.
Dur dur başlamadık ki daha.
Taş kağıt.
Otur. Otur.
Taş kağıt makas.
Dur. Ya bekle kızım, sabırsız.
Taş kağıt.
Bekle. Hadi.
Taş kağıt makas.
<laughs> Al bakalım. Hadi şimdi bunda. Al, o senin oldu.
Benim oldu.
Sadece bir ozmo kaldı. Hadi bakalım. Hadi bir daha. Taş, kağıt, makas. Hadi taş, kağıt, makas. Olamaz, bunu da kaybettik Simay. Güzel şeyleri hep ablan aldı. Gel. Gel. Hadi sen sil, temizlik yap, biz de kazandığımıza bakalım.
Ben sendeki.
Bizim 4 tane kazandığımız var.
2, 3, 4, 5, 6, 7.
Oo. Bugün iyi bereketli günündesin Miray. Şanslı günündesin. Çok harika.
Kus.
Evet. Hadi afiyet olsun o zaman.